Getirmedi. Hı.
Ne dedin sen şimdi karıya?
Ee, basın şimdi var.
Nasıl dedin?
Ee, ama bayağı sene oldu, anladın mı?
Çok para aldı vermedi ha?
Aa, seksenle bir para vardı var. Ananı sikeyim onun parayı. Seksenle ne olacak onun seksenle hemen? Onun parasını.
Ne dedin karıya?
Ee, bir seksenle bir para vardı. Basın karşıma kan, anladın mı? Şimdi ananı sikeyim dedim ben. Ananı sikeyim dedim. Basın karşıma kan. Ne gelirse kafama, anladın mı? Ne gelirse kafama. <laughs> Ne gelirse kafama. Basın. Ama dedim, yapma dedim. Polis'e götürüyor dedim, polise. Getir dedim, ben korkma dedim. Getir dedim, anladın mı? Ben korkmam dedim. Getir.
Daha çok kızdın o zaman ha?
Ha, ha, o zaman daha fazla kızdım.
Daha çok sövdün.
Getir, getir. Getir, getir de onunla konuşalım dedim. Polis polis'e dedim. Getir, getir dedim. Getir. O zaman getir. Ama getirmedi ananı siktim beni karaya. Getirmedi be. Ne? Ben kanka dedim, kanka dedim.
Şimdi
Dedim yapmam dedim ben. Ha, yapmam. Sikerim onun işini dedim ben. Böyle iş mi?